Aventis Yatırım Mağdurları Artıyor. www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Aventis Yatırım, aventisyatirim.com web sitesi üzerinden faaliyet gösteren platform hakkında yapılan çok sayıda şikayet, yatırımcıları yanıltmaya yönelik çeşitli yöntemlerin sistematik olarak uygulandığını ortaya koymaktadır. En dikkat çekici iddialardan biri sahte profiller aracılığıyla yatırımcıların psikolojik baskı altına alınması ve sözde borsa kazançlarıyla kandırılmalarıdır. Özellikle Takasbank gibi kurumsal güveni temsil eden bir yapının isminin, hiçbir karşılığı olmayan işlemler için kullanılması bu aldatmacanın boyutunu gözler önüne sermektedir. Firmanın Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu SPK tarafından verilmiş hiçbir lisansı bulunmamaktadır. Bu da Türkiye'de yasal olarak faaliyet göstermesini olanaksız kılar. Yasal denetimden uzak olan bu tür platformlarda yapılan tüm işlemler yatırımcı açısından ciddi riskler taşımaktadır. Ayrıca sahte kar ekranları, sürekli ertelenen para çekme işlemleri ve kullanıcıya ait verilerin kötüye kullanılması gibi iddialar yapının organize bir yanıltma düzeni olduğunu düşündürmektedir. Bu tür durumlarda, yatırımcıların zararlarını telafi etmesi ya da yasal süreç başlatması çoğu zaman karmaşık ve yıpratıcı bir sürece dönüşmektedir. Ancak yine de bilişim ve blok zincir hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinden profesyonel destek almak süreci yönetmek adına en doğru adım olacaktır.